Arkadaşlar.
Evet hocam.
Şöyle bir
Evet Murat. Sen bakalım. Evet hocam, yine arkadaşlar kendiliğinden başlayarak ismini söyleyerek tanıtmasını, geldiği kulüpü.
Şimdi arkadaşlar kendilerini tanıtsınlar önce, ondan sonra gerekli açıklamaları yaparız zaten.
Öyle başlayalım. Evet.
İsmim Sevgi, Bursalıyım, Bursa'dan geldim.
Soy isim.
Hancı. Sevgi Hancı.
Gençler. Evet. Hangi kulüpte oynadınız daha önce?
Mevki.
Pasörüm. Evet, takım pasörüyüm.
Bursa'da kulüp var mı?
Bursa'da kulüp var. DS Nilüfer Spor, Büyükşehir Belediyespor, Coşkun Öz, Çerkezköy Belediye, Bartın, Uşak.
Evet.
Bu kadar yeter, daha sayayım mı?
Tamam. Son nerede oynadınız en son?
Uşak.
Tamam. Başarılı. Tamam.
Pasörüm, evet.
Adım Canan, soyadım Bingül. 93 doğumluyum. Yalova'dan geliyorum. Daha önce Yalova Spor'da oynadım. Bursa Büyükşehir'de oynadım. Afyon'da oynadım. Uşak'ta en son oynadım. Daha sonra buraya geldim.
Mevki.
Pasör çaprazı.
Cansu Gülmez, altyapım Beşiktaş. Daha sonra Afyon, Uşak ve Keşan'dayım. Kütahya'da okuyorum.
Teşekkür. Sizi tanıyabilir miyiz?
Sümeyye Taşkın, altyapım İnegöl. Bursa'da oynadım. Son olarak da burası.
Peki, teşekkürler.
Adım Dolunay Kurt. DS Nilüfer Spor'da yetiştim. Son olarak Bursaspor'dan buraya geldim.
Teşekkürler.
Başkanımız Sadi Kuru Yönetim Kurulumuza ve bunların mimarı Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Özcan'a çok teşekkür ediyorum. Keşan adına, Keşan'da bulunan spor kulüpleri adına kendi şahsi fikrim, Mehmet Özcan Belediye Başkanımız büyük bir şans. Onu öncelikle belirteyim de. Çünkü arkamızda hem maddi hem manevi olarak belediye başkanımızın büyük desteğini gördük. Buradan ona sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hem ben hem oyuncularım adına. Şimdi takıma gelirsek, biliyorsunuz Sezon başında biz 8 kişiyle başladık. Ben geldiğimde takım 8 kişiydi. Oyuncuların hiçbirini de ben getirmedim. Yani benim dahilimde olan bir transferler değildi. Takım kötü giderken arka arkaya 4 mağlubiyet aldık. Ben isterdim ki siz basın mensupları gelip hocam bu takım niye böyle? Niye kötü gidiyoruz? Gelip benimle bir söyleşide bulunmanızı canı gönülden isterdim ama siz art niyetli olarak tabii ki değil. Ben kendi içimden gelenleri söylüyorum. Şimdi takım daha önceki yönetim kurulu bir arkadaşımız tarafından iyi niyetle kurulmuş, getirilmiş oyuncular. Fakat hiçbiri bizim istediğimiz düzeyde, 3. lig düzeyinde değillerdi. Bunu siz de basın mensubu olarak hepiniz biliyorsunuz. Öyle mi Turgay? Yani Turgay çok fazla geliyor antrenmanlara, takip ediyor. Onun için söylüyorum. Yani bundan sonra o 4 maçın ardından biz, ilk maçın ardından daha doğrusu bir takım arayışlara girdik. Fakat yönetim kurulumuz olsun, başkanımız olsun, oyuncu bulalım, oyuncu bulalım. Fakat yok. Yani arkadaşlar şunu açık yüreklilikle söyleyeyim ki üst düzey, 3. lig seviyesinde üst düzey oyuncuların hepsi kendilerine kulüp bulmuş ve oynuyor durumdaydılar. Bizim diğer takımlarla aramızda çok açık söyleyeyim 2 aylık bir gecikme var. 2 aylık bir gecikmeyle geliyoruz biz arkadan. Fakat işte ben geldikten sonra Dolunay geldi, Sümeyye geldi.
Alo. Alo.
Şimdi 2 aylık bir süreden sonra Sevgi, Cansu ve Canan geldiler. Onlara da teşekkür ediyorum geldikleri için. Yani onların da Kütahya'dan geliyor iki arkadaşım. Ki buraya aşağı yukarı 8 saatlik bir yol yani. Sevgi, Dolunay ve Sümeyye Bursa'dan geliyorlar. Bursa'dan buraya gelmemiz de 5 saat. Yani <clears throat> herkes elinden geldiğinin en iyisini yapmaya çalışıyor. Ama Keşan halkını ve Keşan'daki voleybol severleri biz biraz daha yanımızda görmek istiyoruz. Yani biraz daha destek istiyoruz. Çünkü bu takım sadece işte 2 kişinin, 3 kişinin, 5 kişinin takımı değil. Bu takım Keşan Gençlik, Keşan'ın takımı. Yani biraz daha destek görürsek çok daha mutlu olacağız. Çünkü çok daha güzel günler bizi bekliyor. Yani bunu ben açık yüreklilikle söyleyeyim. Dediğim gibi 1, 1,5, 2 ay geriden geliyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla en güzel yerlerde ligi bitirmeye çalışacağız. Yani bu arkadaşlarımız eğer biraz daha önce bize katılmış olsalardı şunu söyleyebilirdim ki hani Playoff maçlarını hedefleyebilirdik. Yani tek eksiğimiz şu, tek negatif durum. Diğer takımlar bizden çok daha fazla antrenman sayısı fazla. Haftada 5, 6, 7 tane antrenman yapıyor. Biz cuma günü geliyoruz. Pazar günü maç oynuyoruz. Ama oyuncu kalitesiyle biz inşallah bu durumu da kendi lehimize çevireceğiz.
Peki hocam, önümüzdeki dönemde nasıl bir Keşan Gençlik Kulübü bizi?
Şimdi Turgay, seninle de daha önce konuştuğum bu konuları arkadaşlarıma da ifade edeyim. Şimdi bizim yönetim kurulunun, belediye başkanımızın desteğiyle biz bir dahaki sene için Keşan, bakın Keşan ikinci ligi hak eden bir yer. Yani burada bir ikinci lig takımının olması gerekiyor bana göre. Erkek takımında bir takım tecrübeleriniz var sizin, biliyorsunuz erkek takımıyla, ama bayan voleybol erkek voleyboluna nazaran biraz daha cazip. Yani erkek voleyboluna 50 kişiyle oynarsanız bayan voleyboluna 250 kişiyle oynarsınız. Biraz daha şöyle söyleyeyim, voleybol topu kızların eline biraz daha çok yakışıyor. Benim şahsi fikrim ama bir dahaki sene eğer maddi imkanlarımız, olanaklarımız desteği görürsek, tabi bu benim elimde olan bir şey değil. Ben başkanımız, yönetim kurulumuz hadi yürü derse yürüyeceğiz. Ama onların niyeti de görüşmelerimizden anladığım kadarıyla seneye ikinci lig için playoff oynayacak bir takım kurma çabasındalar. İnşallah da bu şekilde başarılı oluruz. Yani yine başka şeylerle, yani maddiyatı çok fazla öne almadan, hani bir dahaki sene geldiğinde olmazsa onu daha detaylı konuşalım. Şimdi ama hedefimiz bir dahaki sene için ikincilikte çıkmak, ikincilikte top oynamak, playoff'lara iyi bir takım yapmak. Bunu herhalde bütün Keşan istiyor, bilmiyorum ama inşallah başarılı oluruz.
Hocam, Sonacan Medya Keşan. Her ne kadar antrenmanları Turgay kadar izlemesek de çok sayıda haber yaptığımıza inanıyorum. Ben Keşan Gençlik hakkında daha önce de başkanımıza bu antrenmanları izleme isteğimizi bildirdik ama hiçbir olumlu şey alamadık.
Tabii tabii. Tabii.
Sizi de siz takdir edersiniz, görme şansımız çok azalıyor. Haftada bir gün geliyor takım falan. O şekilde. Şimdi buradan yola çıkarsak, daha önce de bu oyuncuları herhalde sanıyorum İnegöl'deki erkek takımını çalıştırırken tanıdığınız oyuncular başta Sümeyye olmak üzere. Şimdi bu eksikliklerimiz tamamlandı mı sizce? Bu çok yeni 3 tane oyuncu ilk yarının sonuna doğru.
Şimdi Bu getirdiğimiz oyuncular iyi oyuncular. Ben onu söyleyeyim öncelikle. Fakat hepsinin şimdi ikisi üniversitede okuyor. Kütahya'dan geliyorlar. Sevgi pasörümüz aynı zamanda takım kaptanımız. Beden eğitimi öğretmenliğinden mezun ve bu sene voleybol oynamama kararı almışlardı. Aynı şekilde Canan ve Cansu da yani 9 aydır antrenmansız bunlar. Yani kendi okulları ve beden eğitimi öğretmeni KPSS'ye hazırlandığı için bizi kırmadılar. Yani buradan sizin aracınızla onlara da teşekkür ediyorum. Yani kırmadılar beni. Çok büyük fedakarlıklarla, özverilerle geldiler buraya. Yani oyuncu olarak üst düzey iyi oyuncular ama biraz antrenman eksikliğimiz var. İnşallah onları da ikinci yarıya başlarken kapatırız. Ve şunu söyleyeyim ben size, Yalova maçında biz Sevgi, Canan ve Cansu takıma bir gün önce dahil olmasına rağmen 2 saatlik bir antrenman sonunda çıktık ve 9 ay aradan sonra çıkıp orada top oynamak 3 set. İlk set 29-27 bitti biliyorsunuz. Yani çok büyük bir çekişme içinde geçti ki 9 ay aradan sonra eline top değip orada 1,5 saat top oynamak kolay değil.
Ya onu soracaktım zaten, gelir gelmez direkt antrenmansız olduğunu söylediğiniz halde maça aldınız.
Aynen.
Hatta ben size telefonda sorarken bizim takımımızı sayıyorsunuz diye şeye düşmüştüm. Emin misin de?
Ha, sizinle konuşmuştum ben, değil mi?
Evet, yani kadro çok farklı geldiği için böyle bir onu çok iyi tanımış olmanız gerekiyor böyle direktman antrenmansız şeye saldığınız için.
Aynen. Şimdi bakın ben size şunu söyleyeyim. Üst düzey temel tekniği sağlam olan oyuncular, tecrübeli oyuncular hani çıktığı zaman oynar.
Evet.
Bu getirdiğimiz arkadaşlar da tecrübeli oyuncular. Yani ben onlara güvendim. Güvencimi de boşa çıkarmadılar benim. Çıktılar, tıkır tıkır top oynadılar ve Yalova Çiftlikköy Belediyesi öyle boş bir takım da değil yani.
İnşallah.
Sakın hani boş takımı yendiler falan geldiler demeyin. İyi bir takım, çok iyi takımlı yendiler. 3-2 oynadılar lider takımlarla. Ama bizim oyuncularımız çok büyük özveri içinde oynadı orada. Çok iyi oynadılar yani. Ellerinden gelen her şeyi yaptılar.